Özel bir film, çok özel bir gala. Müsaadeniz olursa mesleki büyüğümüzden başlamak isteriz. Haldun Bey'den başlamak isteriz. Haldun Bey, nasıl bir film efendim?
Alıyor mu beni be?
Hayır efendim, orada kalsın.
Ha, orada kalsın.
Sesinizi alıyor. Buyurun.
Valla bu güzel kadroyla beraber film çekmek beni çok mutlu etti. İnşallah iyi olur.
Mert Bey sizi nasıl ikna etti efendim?
Ben Mert Bey'i nasıl şarkı söylemeye ikna ettim sizi yıllarca önce. O da beni öyle ikna etti.
Efendim Mert Bey sesiniz çok güzel diyorlar.
Ya işte hocam söyledi yıllar önce 2005'te, hocam ben şarkı söyleyemem dedim. Sonra üstüne iki tane en iyi müzikal oyuncusu ödülü aldırdı bana kendileri. Sağ olsun.
Yaparsın canım. Sen söylersin şekerim.
Yaparsın şekerim.
Şekerim pardon.
Gerçekten Şampiyonlar Ligi gibi bir kadro. Bu kadroyu nasıl bir araya topladınız? Zor oldu mu?
Vallahi yani benim için çok zor olmadı aslında. Çünkü Engin'le beraber başladık tiyatroya. Onunla telefonda bir kere konuştum. Sağ olsun kırmadı beni. Projeye de çok inandı. Engin'in gelmesi de çok iyi geldi bize projeye. Hocamın dahil olması, Pelin Hanım'ın dahil olması, Kerem Cem'in yine telefon konuşmasıyla sağ olsun. Senaryoyu da çok beğenmişti Kerem Cem. Can Kızıltuğ zaten Kızıl Goncalar'da yükselen değer. Cenan Adıgüzel zaten performansına söyleyecek bir şey yok. Baktık ki Somer abi her gece reytinglerde hepimizin <laughs> kabusu, dedik ki düşmanımızı alırsak geri kalanı hallederiz. Sağ olsun o da harika performans çıkardı herkes.
Efendim Engin Bey, müsaadeniz olursa sizden devam